Dostlar, 19 kardeşini boğduran bir Osmanlı padişahından kısaca size söz etmek istiyorum. Bazı kaynaklar kendisinden bebek katili diye bahseder. Biraz sert bir giriş olmuş olabilir ama Osmanlı tarihiyle alakalı kardeş katli meselesi yıllardır eskimeyen bir tartışma konusudur. Hemen her mecliste, sınıf ortamında, televizyon programlarında ya da aile sohbetlerinde kardeş katli meselesine insanlar farklı açılardan yorum getirmişlerdir. Hala da bu mevzu böyle devam ediyor. Şimdi Türk tarihinin hassas mevzularından birisidir. Fakat 600 yıllık Osmanlı tarihinde bu işin en büyük suistimali, bu meselenin en böyle tartışmaya kapalı olan uygulaması 3. Mehmet döneminde yaşanıyor. Yani tam şöyle türbesini göstermeye çalışayım. Bakın hemen Topkapı Sarayı'na doğru kıvrıldığımızda köşedeki bu türbe işte 3. Mehmet'e ait türbedir. Kimdir 3. Mehmet? 1595 yılında vefat eden Sultan 3. Murad'ın oğludur. Sultanahmet Camii'ni yaptıran Sultan 1. Ahmet'in babasıdır. Padişah olduğunda, yani babasının vefat haberini alır almaz yaklaşık 10-11 gün süren bir yolculuktan sonra İstanbul'a ulaşıyor. Ve hemen aynı gece dostlar 19 kardeşini maalesef cellatlara teslim etmiş bir Osmanlı padişahından bahsediyoruz. Bu 19 şehzadenin 4'ü yetişkin ya da ergenlik döneminde diyebileceğimiz şehzadeler. Diğerleri ise maalesef çocuk, hatta bebek yaşta olan şehzadeler var. Evliya Çelebi'ye kulak verecek olursak burada tabii ki bir abartı ihtimalini de dikkate alarak bu alıntıyı yapmak istiyorum. Evliya Çelebi bu meseleden bahsederken şehzadelerden birisinin odasına cellatlar girdiğinde çocuk annesinden süt emer vaziyette. Şehzadeler zorla çocuğu anasının kucağından çekip alıyorlar ve hemen oracıkta boğazını sıkıp boğarak öldürüyorlar. Evliya Çelebi devamında diyor ki çocuk öldükten sonra biraz önce emdiği süt burnundan geri gelmiştir. Böyle ciğersuz bir hadiseden bahsediyoruz değerli dostlar. Dolayısıyla buralara herkes geliyor. Fakat bu türbe ve bu türbenin bize hatırlattığı bazı detayları belki bilmiyor olabilirsiniz diye bahsetmek istedim. Sultan 3. Mehmet maalesef Osmanlı tarihinde şehzade katili ya da bebek katili diyebileceğimiz bir vasıfla ahirete intikal etmiş bir Osmanlı padişahıdır. Dolayısıyla kendi çocukları, torunları bile bazıları en azından biz bebek katili bir padişahın türbesini ziyaret etmeyiz diyerekten bu türbeyi ziyaret etmeyi reddetmişlerdir. 19 şehzadenin boğdurulduğu gece tabii Topkapı Sarayı'ndaki atmosferi, kadınların, annelerin ağlamalarını